Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere iki şiş ile örebileceğiniz çok güzel bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Elimde Kartopu Baby One'ın e, anti-peeling özellikli ipim var. üç buçuk numarada şişim var. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmek atarak başlıyorum. Modelimiz dört ve dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmek. İpimin fazlalığını da kestim. Şimdi modelime lastik örerek başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz lastik örerek bu sırayı tamamlayalım. Sizler dilerseniz başka lastik de uygulayabilirsiniz. Modelimizin tersi düzü yok, çift taraflı bir model. Lastiğimi örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz.
Ben lastiğimi birkaç sıra örüp geliyorum. Modelim için yeteri kadar lastik ördüm. Örgümün örgü yüzündeyim. Şimdi modelimi uygulamaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane ters, bir tane düz ördüm. bir, iki, üç tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım. Tekrar bir, iki, kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bu düz ilmeğime gelince bu taraftan alarak düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Düz ilmeğimi buradan alarak düz ördüm. bir, iki, üç tane ilmeğim ters, bir tane düz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin yapılışı bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimle birlikte üç tane ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğime gelince bu tarafından düz olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Modelim oluşmaya başladı. Modelimin gayet yapımı kolay.
Aslında tek sıradan oluşan bir model. üç tane tersimi ördüm. Bir tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç tane tersimi örüp kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin yapılışı bu şekilde. Tersten ve düzden. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yani sadece sayılarını dikkat edin. Kenar ilmeğimle birlikte üç ilmek oldu. Dördüncü ilmeğimi yani düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç tane ters, bir tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimiz belirginleşmeye başladı. Bir sıra daha örelim. Kenar ilmeğimle birlikte üç tane, iki tanesi ters, bir tanesi kenar ilmeğim. Düz ilmeğime gelince bu tarafından düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Düz ilmeğime gelince dördüncü ilmeğim düz. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Dördüncüyü düz olarak örüyorum. bir, iki, üç tane tersim, bir tane düzümü örüyorum. üç tane tersimi ördükten sonra kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin yapılışı bu şekilde. Gayet kolay. Ben şimdi kamera arkasında örmüş olduğum modeli sizlerle paylaşacağım. Modelimizin büyümüş, ilerlemiş şekli böyle. Çok güzel bir, çok şık bir model. Arkadan da bu şekilde çift taraflı bir model. Önü, arkası aynı. Bu benim kamera arkasında örmüş olduğum model. Bu da şimdi sizlerle birlikte örmüş olduğum model.
Modelimin bir de bu rengini ördüm. İki renkte de çok güzel durdu. Bu şekilde. Bunun da arkasını göstereyim. Arkası, önü aynı. Bu modelle e, atkı örebilirsiniz. Bebek, e, erkek bebek süveterleri örebilirsiniz. E, büyük e, yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine erkek süveteri olur. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Yapımı gayet kolay. Çok da güzel bir model. Tersi düzü yok. Bir örgü videosumun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.